Merhaba arkadaşlar, ben Procar Ulaş. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videomuzda Megane 4 konfor setinin montajını yapacağız. Konfor setini bir arkadaşım hediye etti. Grafikar diye bir yerden satın almış. Konfor seti nedir? Hemen ondan bahsedeceğim. Şimdi konfor seti bu cepler var ya, kapı cepleri işte vitesin yanındaki yerler falan. Oraların biliyorsunuz yalıtımları yok. Oraya yalıtım diye geçiyor. Konfor seti olarak adlandırmışlar bunları. Bakalım, benim de ihtiyacım vardı açıkçası. Şimdi telefonu koyuyorum cebe, gimbal'ı koyuyorum video çekerken veya diğer kameraları, diğer mikrofonları falan hep kapıların ceplerine koyuyorum. Hep ses yapıyordu. Böyle bir şeye ihtiyacım vardı. Bakalım nasıl olacak, ben de çok merak ediyorum. Şimdi set hatchback sedan diye ayrılıyor. Sedanın arka kapıları farklı, hatchback'in arka kapıları farklı gözüküyor burada. Herhalde önlerde bilmiyorum var mı da ne var ne yok. Göreceğiz şimdi. Arka kapıdan uygulamaya başlayacağım. Buralar biliyorsunuz sert. Uygulamayı da göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi demin bahsetmeyi unuttum. Sol ön kapı, sağ ön kapı, arka kapıların olmak üzere ve kol dayama içi, torpido gözü olmak üzere bu şekilde parçalar mevcut. Şimdi parçaların nerenin ne olduğunu üstüne yazmamışlar. Burada şekillerini göstermişler sadece. Buradaki şekillere göre bulacağız. Şimdi ben arka kapı içlerini bulmaya çalışacağım. Şimdi arka kapıları şöyle yapışkanlı taraf burada. Şöyle bir koyayım bakayım nasıl olacak. Şöyle arkadaşlar böyle oturuyor. İçine böyle oturuyor. Şu dibe kadar dayanıyor bu parça. Büyük olan parça. Şu şekilde. Şimdi bunun referansını, yapıştırma referansını nasıl alacağız diye ilk önce böyle bir koyayım dedim. Herhalde şurayı referans alıp böyle gidersek muhtemelen düzgün şekilde yapışacak. Şu çizgiye geliyor zaten. Buradaki çizgiden devam ediyor. Şimdi yapıştıralım bakalım. Becerebilecek miyiz? Bir de o var. Evet, arkası böyle güzel bir malzeme. Yapışkanı falan fazla arkadaşlar. Hani pek atacağını falan düşünmüyorum bunun ama tek sorun herhalde burada yapıştırma olacak bunu. Bakalım.
Üstü bir yapıştırdım. İçeriye bunu gönderdim arkadaşlar. Evet, aynen. Aynen bakın. İlk önce üstü oturtturduk. Sonra içeriye gönderdik. Sonra da iç kısımları oturtturduk. Yapıştıra yapıştıra. Şöyle bir de birazcık olmamış içerisi şey kalmış. Şöyle güzelce bir. İlk önce burayı yapıştırıyoruz arkadaşlar. Sonra buraları yapıştırıyoruz. Evet. Şu anda tam oturdu içeri. Evet, yukarıyı bir referans alayım. Evet arkadaşlar, telefonumda bir uyarı oldu, o yüzden kesildi. Yukarıyı referans alıp şu içeriği de oturttuk. Şimdi sıra geldi buna. Bu malzemeyi de şöyle herhalde burayı referans alacağız. Şu içeriye cebe yapıştıracağız bu parçada. Şu parça. Yani yönünü bulursunuz zaten. Yönü bulmakta sıkıntı yok. Ondan sonra şu içeriye oturtacağız bunu da. Evet, bunu yapıştırmak kolay oldu. Ufak bir boşluğu var bunun açıkçası böyle. O boşluğu da ben aşağıdan bıraktım arkadaşlar, fark edip. Yani aşağıdan yukarıdan ses yapıyor zaten, yaparsa bir şeyler değiyor. Aşağıdan bırakın ufak boşluğunu, o kadar olacak diye düşünüyorum. Şimdi bunu bir göstereyim size. Bu şekilde uygulama bitti arkadaşlar. Şurayı bir ısıtıp bir yapıştırmak icap ediyor. İlk başta yapıştırırken biraz herhalde bir şey yaptık ona. Güzel oluyor. Sesi kesecek diye düşünüyorum. Bir şey koyduğumuz zaman sesi kesecek. Evet, şimdi ön kapılardayız arkadaşlar. Şimdi bu ön kapı şu şekilde oturacak. Sökmeden önce bir kontrolünü sağlayın arkadaşlar. Ondan sonra sökün. Şimdi bu şekilde bunu oturtacağız. Muhtemelen yine yani şu üstten referansını alacağız. Öyle düşünüyorum. Ondan sonra yapışacak. Bu parça aşağıya kadar yapışıyor. Böyle aşağıya dönüyor. Şu en alta da dönüyor. Şimdi bunu yapalım.
Bu parça biraz büyük. Yapıştırmada bakalım bir zorluk çıkartacak mı? Şöyle yapacağım. Şöyle içeri sokacağım. İkiye katlayıp. Evet. Bu üstü referans alıyorum yine. Aynen. Bakın arkadaşlar, çok kolay oldu bu seferki. Böyle katladığım için herhalde içeriye çok rahat girdi. Baya güzel yapışıyor yani. Yapıştı mı 10 numara tutuyor. Bu parça da burası diye düşünüyorum. Aynen. Bu parça da burası. Bunu bir yapıştırayım şimdi. Bunu da yine referansını üstten alacağım. Aşağıya doğru göndereceğim. Evet, şöyle bakın. Kolay oldu ya bu sefer. Arka kapı biraz daha zordu. Ya da elimiz alışıyor. Evet, şimdi şu parça. Şu parça var küçük. Bu da arkanın. Arkaya nasıl oturacak? Böyle. Evet. Şu arka tarafın parçası bu. Öyle bir oturdu ki yani kalıplar çok güzel. Sadece o arkadaki ufacık bir yer olmasaymış. O da güzelmiş. Şu şekilde bu parçayı da içeriye atacağız bakalım. Yani yapışkan. Evet, bunu oturtamadım. Böyle yapayım. Evet, bunu da aşağıya sıfırladım. O şekilde oturttum. Ama pek iyi oturtamadım bunu açıkçası. Bu pek iyi oturmadı. Yukarıyı bir deneyeyim. Hı. Aynen, yukarıdan oturtunca daha kolay oldu bu sefer. Böyle tak diye yerine oturdu. Yerine oturduktan sonra bastırdığımızda daha iyi sonuç elde ediyoruz. Şu parçada sıra. Bu parça da böyle takılacak. Bu parça da yine arkadaki gibi yani şu parçalar biraz küçük olmuş açıkçası ama bir sıkıntı olacağını pek düşünmüyorum ama bakalım. Ben yukarıya sıfırlayacağım yine.
Belki de böyledir yani, biz bilmiyoruz. Yani böyle olması gerekiyordur belki şimdi. Firmanın da günahını almayayım. Biraz boşluk var buralarda. Ama diğer taraflar dört dörtlük çok güzel şekilde oturuyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Bu şekildeydi. Ön kapı, ön ve arka kapılar. Torpidoyu çok karanlık geldi gözüme. Karanlık geldiği için söktüm torpidoyu. Torpidoyu sökmek için şurada iki vidası var. Burada iki vidası var. Burada bir tane vidası var. Kenar plastikleri çıkartıp torpidoyu söküyoruz. Şimdi torpidonun işi bu şekilde. Şu anda bomboş. Bakalım bu setleri şimdi uygulayacağım. Uyguladıktan sonra güzel görüneceğini tahmin ediyorum. Şöyle sete baktığınızda zaten aşağı yukarı nereye oturacağını anlarsınız arkadaşlar. Şimdi bu büyük parça şu şekilde oturuyor. Şimdi arkadaşlar bu parçayı buraya oturtuyoruz. İki büyük parçadan biri burası. Bu iki parçanın da şu parçası üstteki olanı arkanın, yani en dibin, bu kenarın bu tarafın burada bir parçası var. Bu da bu tarafın. Bu yuvarlaklar nerelerin bilmiyorum. Bakacağız en son onlara. Şimdi ben bunu bir yapıştırayım. İlk önce arkayı yapıştıracağım. Şu en dibi. Yani kalıplar genel anlamda sıkıntısız, güzel oluyor. Kapı ceplerindekiler ufak bir moralimi bozsa da yapacak bir şey yok. Bu. Şimdi bunu yapayım. Bu da buranın da. Bu da buranın olması lazım ama buraya bunu o şekilde olacak herhalde. Ta dibe kadar gidecek.
Torpidoyu sökmeden bunları yapabilmek inanıyorum ki çok zor olacak. Ve aydınlık yeterli aydınlık olmadığı için biraz sıkıntıya düşürecek orası bizi. Bu şekilde bu kenarı da yapmış olduk. Şimdilik güzel oluyor. Bence güzel oldu. Altı da bitirdim. Yani kadife bir his güzel. Şuranın var mı bakacağım. Şu köşe kaldı bir tek. Köşenin var mı diye kontrol edeceğim bir daha. Varsa güzel olacak oranın da. Evet. Böyle oldu. Evet, onun bir yuvarlak kesim yapmışlar. Yuvarlak kesimi bu tarafa verdim. Diğer yerleri de böyle oturttuğumda direkt oturdu zaten yerine. Sorunsuz. Torpidoda gözlemlediğim eksiklik şu karşısı. Şuranın karşısı özellikle, niye diyeceksiniz? Yani torpido kapandığında içindeki her şey buraya düşüyor. Yani bu kapandığında şuradaki olaya düşüyor her şey. Oraya yapılması lazımmış. Onu da kontrol edeceğim şimdi var mı diye. Belki vardır. İnce uzun bir şerit. Hemen bir bakayım ona. Arkadaşlar burayı baktım maalesef yok. Bu köşe ve bu alt maalesef yok. Burada da göstermişler zaten. Keşke olsaymış. Evet arkadaşlar, uygulamaları bitirdim komple. Şöyle göstermem icap ederse arkalar bu şekilde oldu. Önler de bu şekilde oldu. Torpidoyu doldurdum, kusura bakmayın da torpidoyu demin göstermiştim zaten.
Arka bu şekilde tekrardan. Bu da ön. Şimdi şöyle mesela anahtarı attık diyelim içine. Gördüğünüz gibi ses sekmiyor. Yani bayağı güzel oldu. Bir de şöyle bir şey söyleyeyim. Arabam biraz dağıldı, kusura bakmayın. Şimdi bu kapı içlerinin şey kalan kısımları, boş kalan kısımları var ya, bende kol dayama Joy olduğu için kol dayamanın parçaları arttı. O parçaları da şu şekilde keserek şunun etrafına da yaptım. Burayı su koyduğumda çünkü çok dızıt yapıyordu. Şuraları böyle doldurdum. Sigara kullanmam ama çakmağı mecbur taşıyoruz işten dolayı. Şöyle ses mes yok. Yalıtım bu şekildeydi arkadaşlar. Firma yetkilileri videomu izliyorsa ufak bir atıyorum 10'a 10 bir parça fazladan koyarsanız insanlar hoşuna gitmeyen yerleri keser. Daha düzgün hale gelir. Tabii ki sizin bir bildiğiniz vardır. İşinize karışmayayım ama kapıların ceplerinin iç kısımları özellikle bir tık küçük olmuş. Ya da ne bileyim, benim arabam Joy, belki sizin aldığınız ölçü aldığınız araba farklıydı. O konuda bir şey diyemem. Dediğim gibi ufak bir parça daha konulmuş olsa dört dörtlük oluyor. Ben çok memnun kaldım. İnanılmaz güzel, arabaya premium bir hava katıyor. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.